Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yandere Simulator oynayacağım. Arkadaşlar oyun başladı. <clears throat> Boğazım gıcıklandı, sinir oldum. Ay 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 ay. Geçemedim de neyse. Bu kez kuaföre gitmeyeceğim çünkü üşendim. Direkt şimdi saldırmaya başlayayım bence hiç beklemeden. Ve teker teker çok zor oluyor çünkü. Bir dakika. Duf. Evet arkadaşlar. Arkadan başlayacağım öldürmeyi çünkü görmesinler. Teker teker öldürmek daha kolay böyle. Bakın sıra sıra halinde. Sıraya girmişler, ölüm sırası. Çok güzel. Oha cidden. Aa. Şimdi son bir kişi. Ama daha sınıfta var birkaç kişi daha. Ta onlar da mal. Şuna bak, mal. Ortada durmuş şöyle. Şimdi duvarın arkasından öldüreceğim birkaç kişi de. Yani şöyle. Bu taktik çok iyi bir taktik arkadaşlar. Duvarın dibine geçip öldürebiliyoruz da. Aman aman görmeyin. Oo. Evet. İşte bu. Ya kaçamazsınız. No escape. Nereye gidiyorsunuz ya? Mallar. Yakalayacağım sizi eninde sonunda. Yine aynı taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Arkadan öne doğru. Şşş. Kaçtı ya pislik. Her neyse. Sen de mi kaçacaksın? Hayır. Kaçmayacaksın. Polisi aradılar kesin şimdi bir de. Bir de bu derdimiz vardı. Nereye gidiyorsun? Çık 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 çık. Oğlum siz kimsiniz? Hocayı çağırmış bir de pislik. Hocam. Tüm öğretmenler öldüğüne göre tatil. Bu ölmemiş. Sen de öl. Hoş. Burada biri var mı? Hemşire. Gel buraya. Arkadaşım mesaj attı arkadaşlar. Kankam. Kankişko video çekiyorum ya. <clears throat> Ben birilerini bulup geleyim. Ölün. Sen polisi arama. Polisi aramak yasak bu sınıfta. Kime diyorum oğlum?
Evet, işte bu kadar. Kaldı mı birisi? Ya oyun çöküyor. Lan. Oyun çöktü, yemin ediyorum. Sinir oldum ya. Videolar 5-6, en fazla da 7 dakika olur arkadaşlar. Öyle uzun yapmam. <clears throat> Kankiş. Sinir oldum şunlara zaten kankiş. Kimse yok mu ya? Allah Allah. Ha, şurada birisi var. Lan girme suya. Havadan gelir şak diye öldürürüm. Kütüphanede birisi vardı. Hemen kaçacak da öldürdüm. Nerede şu geriye kalanlar? Onları bulamıyorum ya. Ay. <clears throat> Ha bak, burada da birisi varmış. Ya. Telefonu kıracağım şimdi. Salak. Baskın. Boş oda. Baskın. Baskın. Arkadaşlar oyunun ne kadar kastına bakar mısınız ya? Hiç kimse kalmadı okulda bu arada. Ben ne yapacağım? Allah'ım ya Rabbim. Sen ne bekliyorsun tek başına? Hiç kimse kalmamış. İn aşağı in. Kimse var mı? Pişman oldum şu an. Keşke öldürmeseydim. Sıkıldım. Bakayım bir kişi bulamazsam video bitecek. Of yalnız. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Nasıl yapmışım? Oyun bundan kasıyor işte. Şunları da öldüreyim bari. Oyunu bitireyim sonra. Baba. Sen ne bakıyorsun ya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Umarım sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı da unutmayın. Görüşürüz.